Merhaba, ben Sedef. 52 yaşındayım. Piyano öğretmeniyim. Bir kızım var ve bir küçük köpeğimle beraber yaşıyoruz. Şu anda Kurbağalıdere park alanındayım. Burası benim geçiş rotam. Her gün buradan zaten defalarca geçiyorum. Ama burada kalmayı biraz daha uzatıyorum. Doğası, yeşilliği, sessizliğiyle çok sevdiğimiz bir yer. Küçük bir köpeğim var. Onunla her gün bu parkta dolaşıyoruz. Bazen arkadaşlarımızla kahve içmeye burada buluşuyoruz. Burası çok eskiden beri var ama şimdi yeni hali çok daha bakımlı. Daha önce burası çok kokuluydu. Bazen sokak değiştiriyorduk, arka sokaklardan geçiyorduk. Şimdi parkın içinden geçmeyi tercih ediyorum.
Burayı çevreme tavsiye etmeme gerek yok. Zaten herkes biliyor. Komşularımla burada vakit geçiriyorum. Evimin yakınında böyle yeşillik, güzel bir alan yok. Buranın müdavimiyim. Alışverişe giderken bile bu yolu tercih ediyorum. Şehrin gürültüsünden uzakta, huzurlu, sakin, nefes aldığım bir yer.